Gelinliği denerken bile öyle heyecanlandım ki. Hala kalbim küt küt atıyor.
Düşünsene. Hazır gelinliği giymişken buradan dosdoğru nikah dairesine gitmişiz ve evlenmişiz seninle. Şimdi de el ele evimize doğru gidiyormuşuz.
Hayal bile öyle güzel ki. Seninle aynı çatı altında yaşamak. Uyandığımda yanımda seni görmek.
Merak etme sevgilim. Hayal ettiğimiz her şey gerçek olacak. Öyle seviyorum ki seni.
Benim kadar olamaz.
Bir tanem benim.
Hadi ben geç kalmadan gideyim artık.
Bir an olsun senden ayrılmak istemiyorum. Ama anneni de kızdırmak istemem doğrusu. Hadi seni eve bırakayım.
Yok yok, ben kendim giderim.
Olmaz ya, bırakırım.
Alo Yeliz.
Alo Zeynep.
Senin sesin neden öyle?
Ay ne olsun ya Zeynep, ben gerçekten çok şanssız, çok bahtsız bir insanım, yemin ediyorum ya.
Yeliz, ne oldu anlatsana.
Ya ne olacağım var mı? Yine iş görüşmesinden elim boş dönüyorum. Ya cebimde param bile kalmadı yani. Dolmuşa verecek param bile yok. Ne yapacağımı bilemedim. Zeynepciğimi arayayım dedim ben de.
İyi yapmışsın. Sen neredeysen söyle, biz gelir seni alırız.
Ya gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim ya.
Tabii seni sokakta bırakacak halimiz yok ya. Sen konum at, biz geliyoruz.
Tamam canım tamam, hemen atıyorum. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Onlar gelmeden şu işi de halledelim. İşte oldu. Zeynep'in telefonunun aynısından benim elimde de var artık. Ee, Zeynep'ciğim, yapılan hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz demişler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.